Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Gölbaşı Gönüllü Gençlik Lideri Hanife Büyükbal. Öncelikle içinde bulunduğumuz süreçte evdeyiz. Hepimize kolaylık gelsin. Mübarek Ramazan ayındayız. Hepimizin Ramazan ayı mübarek olsun. Bizler düşündük ki hep birlikte Kur'an'ı anlama adına kısa sureleri çalışmasını yapalım dedik. Anlayalım, okuyalım, öğrenelim inşallah. Bugün Fatiha suresinden başlayacağım. Fatiha suresi bildiğimiz üzere 7 ayettir. İstisnasız her namazda okunan bir suredir. Kur'an'ın özeti niteliğindedir. Fatiha Kur'an için, yani bizler için de oldukça önemlidir. Allah'ın hem bizlere kendini tanıttığı hem de içinde dua niteliğinde ayetler bulunmaktadır. Bu nedenle inşallah okuyalım, öğrenelim. Öncelikle Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlıyoruz. Hamd yani övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Rahman ve Rahim'dir. O din gününün sahibidir. Yalnızca sana kulluk ederiz ve yalnızca senden yardım dileriz. Rabbim bize hidayet eyle ve bizi doğru yola ilet. O kendilerine nimet verdiğin kullarının yoluna, gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil. Amin. Yani bildiğimiz üzere Fatiha suresinin son kısmı gerçekten de dua niteliğinde. Öncelikle Rabbimiz bizlere kendisinden bahsediyor. Yerin ve göğün Rabbi olan Allah'ın hamda, övgüye layık olmasından bahsediyor. Ve sonunda da hidayete, doğru yola, yani peygamberlerin yoluna bizleri iletmesi niteliğinde duayı da içinde bulunduruyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Fatiha suresinin anlamı bu şekilde. Hepimize kolay gelsin. Okuyalım, öğrenelim inşallah.